Evet arkadaşlar, şimdi mukavemet derslerine devam ediyoruz. Şimdi burada öncelikle bizim kesme mukavemetini soruyor. Kesme gerilmesini soruyor. Kesme. Şöyle yapayım. Kesme gerilmesi sorusu bu. Şimdi burada şurası ahşap diye düşünün. Ahşap. Menteşe sistemi gibi düşünün. Şunun içerisinde civatalar bulunuyor. Tabi altta da var bu civatalardan. Yani burada giriyor, buradan da çıkıyor. Bunun çapı 6 milimetre ve yüksekliği de şurası da 100 milimetre. 9 kilonewtonla çekildiğinde civatanın kesme gerilmesini bulunuz diyor. Aynı zamanda da bu ahşapın kesme gerilmesini bulunuz diyor. Soru bu yani. Hem civatanın kesme gerilmesini bulacağız, hem de şu ahşapın dayanabileceği kesme gerilmesini bulacağız. Şimdi 9 kilonewtonla çekildiği için ve 4 tane civatamız var burada. <clears throat> Toplam bu eksenimiz bizim y ekseni olsun, tamam mı? Önemli değil, x de olabilir yani. Toplam Fy diyelim eşittir 0 ise şimdi 9 kilonewtonla çekildiği için ve 4 tane civata olduğu için 4 tane V civata diyelim. Tamam mı? Civata eksi 9 eşittir 0 ise burada V civata eşittir 2.25 kilonewton yapıyor. Aynı şekilde toplam Fy eşittir 0 diyelim ise. Şimdi civatanın kendisine gelen kuvveti bulduk. Şimdi bir de bu çeperlerdeki plate'le, yani şu ahşapa gelen kuvveti bulacağız. O da yine aynı şekilde. Buna da 4 V ahşap diyelim. Eksi yine 9 kilonewton çektiği için 9 eşittir 0 ise VA eşittir 2.25 kilonewton oluyor. Hani bunu burası önemli bir nokta. Şimdi buradaki bunu hayal etmeniz gerekiyor. Bu 9 kilonewton çektiği zaman burayı, burada bir kesme, kendisi için bir kesme gerilmesi oluşuyor. Ve aynı zamanda bunun çeperlerindeki kesme gerilmesi oluşuyor ahşap için.
Bunların ikisi de ayrı ayrı bulmamız gerekiyor ve bulduk. Şimdi ortalama <clears throat> kesme gerilmesini bulacağız. Her ikisi için ayrı ayrı. Şimdi TO average diyelim. Civata için eşittir. Bizim kesme gerilmesimiz formülü ne? V bölü A. Yani V civata bölü A civata diyelim. Eşittir. V civata, V'miz neydi? 2.25 kilonewton bölü A civata ne? Pi çarpı D, çapı D olduğu için 6'nın karesi bölü 4. Şurayı ben Newton'a çevireyim ki megapascal cinsinden bulayım. Çarpı diyelim 10 üzeri 3. Buradan hemen yazayım hesap makinesine. Siz de yazın isterseniz. Eliniz alışsın. 10 üzeri 3 10 üzeri 3 bölü pi bölü 36 çarpı 4. 79.6. 79.6 kilonewton. Her bir civatanın üzerine gelen kesme gerilmesi bu. Şimdi şöyle. Şimdi bu çeperlerdeki ahşap için olan kesme gerilmesini bulacağım. Buna da yine TO average diyelim. Average ahşapın A'sı olsun, eşittir. Şimdi VA'yı yine yazıyorum. Bölü bu sefer AA diyorum. Eşittir. VA'yı yine bulmuştum zaten. 2.25 kilo Newton, yani çarpı 10 üzeri 3 Newton'a çevirdim yine. Bölü. Şimdi buradaki alan değişiyor. Nasıl değişiyor? Şöyle. Şimdi ben bunu size çizmeye çalışayım. Şimdi şu civatamız olsun. Bu içinde büyüttüm. Böyle oldu. Bir tanesinin görünümü bu. Bu bize silindirik bir şekilde görünüyor ya. Bu aslında kesit olarak baktığımızda bir dikdörtgendir. Tamam mı? Alan olarak da. Yani şu alan bize ihtiyacım var. Yani şu alanı için buldum. Bu alanın bana ihtiyacı var. Yani benim o alana <laughs> ihtiyacım var. Ya da, şimdi burası 100 milimetre. Şurası neydi? Çapı 6 milimetreydi. Bildiğiniz dikdörtgen yani burası. Kesit olarak düşünün. Yani mukavemeti zaten bu şekilde hayal etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde zor bir ders. 100 milimetreyi 100 milimetre olarak yazıyorum. Çarpı 6'yı da 6 olarak yazıyorum. Eşittir.
2.25 çarpı 1000 bölü 100 bölü 6. 3.75 megapascal olarak bulurum burayı da. Şurayı ben bir megapascal'a çevireyim. Yanlış yazmışım buraya. Megapascal olarak bulurum. Şimdi arkadaşlar atıyorum biraz hayal gücümüz genişlesin diye. Diyelim ki şuraya geldim ben tekrardan. Ben soruyu çözdüm. Sorunun da sıkıntı yok. Şimdi diyelim ki bu iki civata arasında, yani şu civata ve şu civata arasında size hoca dedi ki şöyle de bir plaka var. Bu plaka olduğu için atıyorum bu da tam sayı çıkması için 88 milimetre dedi. Aradaki plaka. Burası 6 milimetre. Burası da 6 milimetre. Ne yaptın? Burası 100 milimetre oldu. Bunu bu sefer 100 milimetre çarpı 100 milimetre diyeceksiniz. Yani sadece şurayı değil, aynı zamanda buranın komple alanını bulacaksınız. Ahşapı bulmak için. Ama civatayı bulmak için yine aynı şekilde bu kesme gerilmesinin buna gelen kısmını bulacaksınız. Şu şekilde. VC'yi bulduktan sonra direkt civatanın alanına böleceksiniz. Ama plate'e dokunan alan, yani bu ahşapa dokunan alanı bulmak için de atıyorum şu arada bir ne bileyim demir parçası koydu, bir şey koydu, bir saç koydu. O zaman bu alanı hesaplamanız gerekiyor. Alan olarak. Alan ahşap olarak. Çünkü ahşapa değen alanı düşünmeniz gerekiyor. Bu sorumuz bu şekildeydi. Yani kolay gibi görünüyor ama biraz hayal gücü isteyen bir soru. Kolay gelsin. Herkese iyi çalışmalar.